Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte anemi hakkında konuşacağız. Anemi nedir? Önce bir onun tanımını yapalım. Anemi dediğimiz şey arkadaşlar bir kansızlık e, söz konusudur. Özellikle e, hemoglobin proteinlerin normalin altına düşmesiyle veya azalmasıyla oluşan bir kansızlık söz konusudur arkadaşlar. E, hemoglobin ne demektir? Biraz ondan bahsedeyim. Hemoglobin de kırmızı e, alyuvar hücreleri tarafından taşınan proteinler. Bunlar kana kırmızı rengini veren ve e, oksijeni hücreleri taşıyan protein. Anemi aynı zamanda vücutta hipoksi dediğimiz bazı dokulara oksijen taşınamaması durumuna, haliyle dokulara e, oksijen giremediği için e, oldukça zorlanıyor bu dokular sistemlerini gerçekleştirebilmesi için ve bu kişide de bir takım olumsuz sebeplere yol açabiliyor. İşte ayaklarda e, bir uyuşukluk meydana getirebiliyor ellerde ve ayaklarda. E, bununla birlikte hem duygu durumuna sebep olabiliyor. E, yine aynı zamanda iç organlara da e, bu durum olumsuz etki bıraktığı için e, iç organların çalışmasında da ve kaslarla birlikte olumsuz etkiler ortaya çıkıyor. Bir kişi anemi tanısı konulduğu gibi tedaviye hemen başlanması gerekmektedir. Yine tedaviler de tabii ki kişiden kişiye değişmektedir. E, kişinin metabolizmasına göre, vücut yapısına göre, e, vücuttaki hemoglobin sayısına göre buna göre bir tedavi yöntemi geliştirilebilir. E, teşhis edildiği gibi ona göre hangi tedavi yöntemi uygunsa ve gerçekleşecekse bir tedavi yöntemine başlaması gerekmektedir. Aynı zamanda anemin nedenlerinin içerisinde genetik faktörler olabilir. Bununla birlikte genetikle birlikte e, beslenme şekilleri de yine etkileyebiliyor. Bununla birlikte anemi doğuştan da gelebilir, çok sonradan da e, oluşabilir. E, bu da önemli bir faktör. Aneminin de tabii ki birkaç tane çeşitleri bulunmaktadır. Bunlar orak hücreli anemi olabilir, aplastik anemi olabilir, e, hemolitik anemi, megaloblastik anemi de olabilir ve pernisyöz anemi de olabilir. Orak hücre anemiler, kısaca onlara değinecek olursam hem anneden hem babadan gelen kalıtsal bir hastalıktır arkadaşlar. Bu kırmızı kan hücreleri esnek ve halkaya benzer yapılardadır genel. Bunların da ismini yine aynı şekilde e, orak hücreli anemiler çok esnek yapıya sahip olduğu için, yuvarlak değil de daha keskin olduğu için, farklı bir tipte olduğu için ismini bundan almaktadır ve normal kan hücreleri e, kılcal damarlarda çok rahatlıkla geçebiliyorken orak hücreli anemiler maalesef ki e, geçemiyor, saplanıyor e, damarlara ve zorluklar çıkartıyor. Aplastik anemiden de bahsedecek olursam kısacası bunlar da e, Kemik iliğinde, kemik iliği yetmezliğinden oluşan kansızlıktır diyebiliriz. Kan hücreleri beyaz alyuvar, kırmızı alyuvar, beyaz alyuvar, akyuvar, kırmızı alyuvar, şunu cümle kuramadım. Bunların kemik iliğinde ürediğini biliyoruz. Orada oluştuğunu biliyoruz. Bu yüzden kemik iliğinde oluşan bir yetmezlik sonucunda aplastik dediğimiz anemi türleri oluşabilmektedir. Bu durumda hayati tehlikeye söz konusudur. Çünkü orak hücreli anemilerde her ne kadar dedik işte rahat bir şekilde damarlardan geçemediği için, damarlara saplandığı için ve bu hayati bir durumu, durumu e, göz önünde bulundurması gerekiyor. E, hayati bir duruma sebep olabilir. Aynı şekilde aplastik anemi için de kemik iliğinde ürediği için ve kemik iliğinin yetmezliğinden oluşan bir rahatsızlık olduğu için bununla birlikte hem beyaz hem de kırmızı kan hücrelerinin kaybına sebep olabilir. Bu da e, çok ciddi, yine aynı şekilde kişinin hayati tehlikesini ortaya koyduğu e, sebeplere yelken açabilir. Hemolitik anemi ne demektir? Kısaca ondan da bahsetmek istiyorum. Bunlar da e, kan hücrelerinin normal ömrünün altında olması diyebiliriz. Mesela işte ben bir kan hücresiyim. Atıyorum beş yıl yaşamam gerekiyor ama ben e, yaşamam gereken sürenin altında yaşıyorum. Bu da e, yine aynı şekilde risklere sebep oluyor. O yüzden e, bu tür hemolitik anemilerde yine aynı şekilde risk faktörleri arasında girmek. Bu hem, e, hemolitik işte anemi türleri de e, aynı şekilde hem kalıtsal olabilir hem de sonradan da çevresel faktörlerle de ortaya çıkabilen e, kansızlıklardan biridir. Çeşitimiz ise pernisyöz anemi çeşitleri. E, bunlar da daha çok B altı, on iki, altı değil de B on iki diyelim, yanlış bir bilgi vermeyelim. B on iki vitaminlerle doğrudan etkilidir. Bu anemi çeşidine sahip olan bireyler besinlerde yeteri miktarda B on iki vitamini alamıyor. Bu bireyler midede üretilen intrinsik proteinlere sahip değillerdir. Ee, sahip olmadıkları için B altı, on iki, altı, ben altı niye sürekli karıştırıyorum? B on iki vitaminlerde eksiklik söz konusu. Hipoplastik anemi ise nasıl bir anemi çeşididir? Onu da kısaca bahsedelim. Bunlar da yine aynı şekilde B on iki vitaminlerle doğrudan bağlantılıdır. Hatta B on iki vitaminler artı folik asitin de azalması sonucu oluşan bir anemi türüdür. Hatta bu bende de fazlasıyla var. Bende de B altı, on iki vitamin eksik ve folik asit de çok düşük var. Düşüklüğü var. Ee, düşük olduğu için e, çok unutkan olabiliyorum. Yani son zamanlarda özellikle çok bir şeyleri unutabiliyorum. Ee, bu da folik asitin de etkisi var bununla birlikte. Geneline girecek olursak anemi hastalığının doğuştan da gelebilme bir durum söz konusu. Aynı zamanda sonradan da çevresel faktörlerle de veya besinlerle de ortaya çıkabilecek bir durum olabilir arkadaşlar.
Ee, bunlarda da yine şöyle, yani asıl nedenlerine de tabii girecek olursak, yine folik asit düşüklüğü, B on iki yani vitamin eksikliği düşüklüğü ve buna birlikte demir eksikliği düşüklüğünde oluşabilecek hastalıklar diyebilirim. Yani sebep olabilecek etkenler içerisinde bunlar yer alıyor. Demir dediğimiz madde de arkadaşlar gerçekten çok önemli. Özellikle hemoglobin için çok çok önemli bir maddedir. Çünkü demir eğer üretilmezse hemoglobinde e, olmaz. Eğer arkadaşlar maalesef anemi dediğimiz rahatsızlıklar söz konusu olabilir. Folik asit ve B on iki vitaminleri de aynı şekilde alyuvarların oluşumunda önemli etkiler sağlamaktadır. Peki bunların belirtilerine de birazcık değinmek istiyorum arkadaşlar. Ee, unutkanlık var tabii, çünkü zaten az önce örnek verdim. Özellikle folik asitin düşüklüğüyle unutkanlık dediğimiz sorunlar ortaya çıkabiliyor. Baş dönmesi, halsizlik, bununla birlikte tırnaklarda, yüzde oluşabilecek soluk bir görüntü. Yani hatta bunlar tırnak kırılması bile örnek verebilir. İşte saç dökülmesine de örnek verebilirim. Yani kitinin bulunduğu tüm yapılarda işte bir olumsuz durumlar oluşuyor. Bununla birlikte nefes darlığı, üşüme, kulak çınlaması, bunlara da örnek verebilirim. Ya da erken yorulma, yine göz kararması ve konsantrasyon bozukluğu, bacaklarda uyuşukluk vesaire, bunlar da yine aynı şekilde belirtiler içerisinde yer almaktadır. Anemi her yaş aralığında ortaya çıkabilir arkadaşlar. Yani işte sadece belli yaşlarda ortaya çıkabilecek diyemeyiz. Bununla birlikte tedavi yöntemleri de yine dediğim gibi kişiden kişiye değişiyor. Çünkü herkesin metabolizması, işte vücut yapısı, bağışıklığı farklı. Bununla birlikte yine dediğim gibi e, tanısı konur konulmaz hemen bir tedavi yöntemine başlanması gerekiyor. Ee, yine buna öncelikle besinlerle bir dengeleyebilme durumu söz konusu olabiliyor. Yani tedavi yöntemlerden bir kısmı beslenme söz konusu oluyor. Ee, burada işte sebze, daha çok yeşil ağırlıklı sebzeler daha doğrusu. Ee, yine bununla birlikte demir eksikliğini ortaya kaldırabilecek kırmızı et vesaire. Benim de bir zamanlar saçım dökülüyordu. Bayağı demir eksikliği vardı bende ve ben kırmızı et tüketmiyordum o zamanlarda. Bu çok önemli bir etken. Kırmızı et tüketmeye başladım. Saçım birazcık daha normale döndü diyebilirim. Bunlar işte bir bununla birlikte vitamin takviyesi de oluyor tabii ki. Besinlerle birlikte B on iki vitamin eksikliğinde takviye oluyor. Bunlar yine enjeksiyon yoluyla veya serum yoluyla da olabilir. Bunlar dışında eğer çok çok ciddi bir durumdaysa anemi türünüz, kök hücre nakli, yani kemik iliği kök hücre nakli de yapılabiliyor. Hatta bununla ilgili ben de bir şey düşünmüştüm ama <laughs> öyle işte cerrahi bir müdahale de gerekirse zaten cerrahi bir müdahale de söz konusu olur. Benim anemiyle ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kısacası yani kısaca ve net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Anemi dediğimiz rahatsızlık bu. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.